Bırak! Niye patlamıyor bu? Bırak! Durun! Ver şunu.
Arkada silah var! Çıkart! Çıkart! Çatışın! Lan! Gerizekalı! Abi! Gerizekalı! Babanın arabası mı lan o? Benim işim bitti.
Hayır, hayır yok öyle. Hemen pes etmek yok.
Çıkart şunu üstünden, çıkart! Silah! İntikamımı al.
Hayır, daha yeni kavuştuk. Hayır. Kardeşimi buradan çıkartmamız lazım. Söyle adamlara oyalasınlar.
Koyun bize!
Hadi kalk.
Ateş! Sıkın lan! Sıkın!
Cabir'i elimizden kaçırabiliriz. Harekete geçmemiz lazım.
Bekleyeceğiz.
Bu fırsatı bir daha yakalayamayız. Bu adama bir daha bu kadar yaklaşamayız.
Bekleyeceğiz dedim, bekleyeceğiz. Eğer müdahale edersek Ali Rıza'yı deşifre edebiliriz. Ondan haber gelene kadar müdahale etmeyeceğiz.
Fiko, gidin paraları alın. Koşun lan. 20 kilo para var orada. Fazıl, Caner hadi.
Herkes iyi mi?
İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz.
Geçmiş olsun Haşmet amca. Ucuz atlattık ha. Getir getir. O bomba nasıl patlamadı ya? Vay. Sinyal kesici koydun ha. Sende de iyi hünerler var ha.
Hareket ettiler.
Timi çıkarıyorum ben. Ne oldu?
Cabir paraları almamış. Takip cihazı Ali Rıza'da, operasyon iptal.
Huzeyfe! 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 Dayan kardeşim, yaşatacağız seni. Dayan kardeşim. Dayan. Dayan koçum. Alo Talat. Talat kardeşimi vurdular. Toparlanın, geliyoruz. Dayan koçum. Dayan. Dayan, yaşatacağız seni. Huzeyfe. Huzeyfe. Huzeyfe.
İyi misiniz?
İyiyim. İkinci kez sana canımı borçluyum.
Henüz kurtulmuş sayılmayız. Cabir hala yaşıyor.
Seninkilerden haber var mı?
Henüz yok ama peşini bırakmazlar.
Şu halimize bak. Perişan olduk. Ali Rıza, bundan sonra planlarından benim de haberim olacak. Öyle kafana göre plan yapmak yok.
Şimdi bak bütün hıncımı senden çıkarırım burada. Sen ben ne diyorsam onu yapacaksın.
Ali Rıza...
Tamam, tamam. Uzatmayın. Laf yarıştırılacak yer değil burası. Aç babanla konuş, her şeyi anlat.
Ne anlatacağım Haşmet amca? Başımıza çok daha büyük belalar aldığımızı mı anlatacağım?
Sana uzatma dedim. Cabir'i başımıza musallat eden de sensin. Bir kere daha ağzını açacak olursan ömür boyu ağzını açamayacak hale getiririm seni.
Sen bana kızıyorsun ama asıl arızayı senin adamın çıkarıyor. Hadi.
Halide nerede? Çıldırmıştır şimdi. Beni görmeden rahat edemez.
Evde. Olabilecek en güvenli yer orasıydı. Çocuklar kapıda bekliyorlar zaten. Annem de yardımcı oluyor ona. Merak etmeyin. Gelin.
Sabri.
Hocam önlük hazır. Hemen. Malzemeler ben hazırlıyorum. Hazır olmayan bir şey var mı Kürşat?
Yok hocam, şu an her şey hazır.
Hadi arkadaşlar biraz çabuk hadi. Hemşireleri ayarladın mı?
Evet hocam.
Arkadaşlar tamam mıyız?
Tamamız.
Bakın bu önceki işlere benzemez. O adamı kurtaramazsanız hepimiz ölürüz.
Maalesef öyle.
Anlaşıldı?
Anlaşıldı.
Efendim? Tamam çıkıyoruz. Hadi beyler hadi hadi hadi. Hadi. Hadi hadi. Hadi çabuk olun hadi.
Gel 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 gel.
Çabuk çabuk çabuk.
Çabuk acele edin çabuk. Gel oğlum. Gel haydi bayım. Al şunu. Al yardım et. Al. Ha. Çabuk. Hadi. Dayan oğlum.
İçerisi steril, sizin girmemeniz lazım.
Bana bak. Zaten hepiniz doktorluktan men edilmişsiniz. Eğer burada bana da bir halt etmeye kalkışırsanız hepinizi bu hayattan men ederim, anladın mı?
Anladım.
Kızım internetten fal mı bakılır?
Ya vallahi her şeyi biliyor anneanne.
Ama tadı çıkar mı?
O günler eskide kaldı artık. İnternet her şeye çözüm buldu. Ya kimse kimsenin kaprisini çekmiyor bir fal için.
Şu interneti biraz da derslerin için kullansan ya.
Senin de falına bakalım mı Halide abla? Fincanın o kadar aydınlık ki çok yakın zamanda çok müjdeli bir haber alacaksın.
Hayırlı günler.
Baba.
İyi misin? İyi misin?
Hoş geldiniz Haşmet Bey.
Hoş bulduk.
Buyurun ayakta kalmayın. Buyurun şöyle.